Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Kupayı Koru oynuyoruz. Kupayı Koru daha bugün geldi arkadaşlar. Ben hemen cicik sizin için bayağı oynadım ve bunu o şeye çıkardım. 15, 12, 15'te 12'ye çıkardım. Mesela 3 çıkartacağız ve Squeak, bana Squeak çıktı arkadaşlar. Bunun niye videosunu çekmiyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Yani Squeak işte. Normalde Squeak'e çok sevindim de. O kadar güzel karakter değil ama şeylerle çok iyi yani. Bu kupayı koruda çok iyi. O yüzden ben bu kupayı koruyup gidene kadar ben bayağı kasacağım kupayı koruda. Bu arada arkadaşlar bu bir tane basket savaşı gitti. Ya onu söyleyeyim yani. Büyük ihtimal basket savaşı gitti ya. Kötü oldu. Biraz kötü oldu. Basketbol savaşında ben bayağı kupa kasıyordum ya. O biraz üzücü oldu benim için. Bizim için gene de sorun yok arkadaşlar. Ya of, kaçmayın şu ultimden ya. Ne zarar gelir ki? Alt üstü birkaç tane 1000 hasar. 3000, en fazla 3000 vurur. Zaten rekorum 3000 vurmak. En fazla 3000 vurdum. 7000'e vuramadım yani. Bir de arkadaşlar benim Squeak'im bir level. Yanlışlıkla Squeak'e basacağıma Nani'ye bastım. O yüzden en mutsuz. Ya pas atma şu kupayı, pas atma. Atma pası. Kupaya pas atılmaz. Atmayın. Hemen hadi koş, hadi koş, hadi koş. Hadi. Tamam. Ah, kaç, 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 kaç. Hemen tamam, kupayı aldık arkadaşlar. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Şuraya vurursam. Evet abi, çok iyiyiz. Hadi. Boş verin arkadaşlar, ölelim. Ama şöyle bir artımız da var. Hop, ben de şu an. Help. Arkadaşlar help. Of, o Pam 3000 hasar yedi yani ya. O Pam öldü zaten. Selam. Ha. Hadi çok iyiyiz arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Sadece kötü kötü şeyimiz. Belle koru beni, Belle koru beni, Belle koru beni. Çok iyisiniz arkadaşlar. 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 Çok, ben niye bu kadar arkadaşlar dedim. Ölmeyeceğim. Stu al sen. Stu al. Stu sana emanet ettim kupayı. Stu kupayı sana emanet ettim bak. Çok iyiyiz. Evet kupayı alın. Beyler kupayı alın. Bakın. Burada abi Squeak en iyi karakterlerden biri ya. Hadi. Hadi azıcık dayan Stu. Yes. Hayır. What? Heh, yaptık. Oh. Bu neymiş be? Ne uzun sürdü bu maç. Biraz uzun sürdü yani.
Squeak'imiz de yani 15'te yapacağız be. Şimdi Buzz gelecek karşıya. Bizim takımda Buzz yok kötü yani. Arkadaşlar ben de Buzz'ı alacağım inşallah. Ben Buzz'ı istiyorum çünkü ya. Buzz çok gereken. Hem hızlanıyor hem yavaşlıyor. Şu an bizim belli. Ama daha çok biraz normal koşuyor. Önümüzü açalım biz bir. Hop, ikisi de öldü. Çok iyi. İkisini de öldürdüm. Sen al. Ben mi alayım? Tamam, ben aldım. Tamam, ben hazırım arkadaşlar. Şimdi burada bekleyeceğiz. Onlar kesecek, biz bekleyeceğiz. Ben şimdi action'lı bir alan olduğu zaman geleceğim. Evet arkadaşlar, şu an çok aksiyonlu. Tık. Dın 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 dın. Ben niye bu kadar müzik çaldırdım? O kadar aksiyonlu değil ya, aldık. Yani alt üstü aldık. Zaten alacağız. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Güzel ya, bu da kolaydı. Bir an <gasps> bir korktum bir an ultisini atıp bizi öldürecek diye. Ama yapsa bile yani kupayı biz alırdık. Ve son bir maç kaldı arkadaşlar ya. Onu da bitirelim bu videoyu da, büyük kutu ve savaş kutusu açacağız çünkü. Hızlıca açıp gitmek istiyorum. Video kısa olacak arkadaşlar, özür dilerim ama yani biliyorsunuz yani. 3 maç attık. Çünkü video uzun olunca büyük ihtimal izlemezsiniz diye yaptım. Of, bayağı vurduk. Hasara bak, hasara be. Hasara bak. Yardım edin arkadaşlar, yardım. Arkadaşlar attım size. Kupayı attım vallahi bak. Arkadaşlar kupayı size attım. Siz niye attınız? Öl. Lan gıcık, gıcıklı onun şeyi ya. Hayır ya, ama hepsi onun suçu be. Abi o olmasa şu bu kadar sorun yaşar mıydık biz, değil mi arkadaşlar ya? O olsaydı biz o kadar. Of, o olmasaydı ya. Keşke o yerine keşke şey olsaydı. Daha kolay öldüremem. Bir hasar. Abi biraz zor olacak. Yeter oğlum be. Yeter o ya. Yeter, 2 dakika sal da oyun oynayalım. Adam salmıyor ki. Bas. Bas salsa bir şeyler yapacak.
Yeter. Yeter be. Çok zor. Neyse Belle ve Stu gitti. Güzel oldu ya. Stu gitmesi iyiydi ama Belle gitti, iyi oldu. Kim geldi bizim takımımıza? Of. Keşke Buzz gelseydi ya. Ben niye o kadar ileriye attım? Neyse iyi oldu ileriye attım. Adam full kaçtı çünkü. At. Kardeş at artık. Kardeş at. Beyler alın. Alın beyler. Alın kaçın. Ya niye attın? Ya bizim Lou. Ya küfür etmek istemiyorum da. Ya bizim Lou niye o kadar kötü oynuyor ya? Hadi. Böyle böyle yapacağım artık. Çünkü hızlı gitmem lazım arkadaşlar. Ben hızlı gidiyorum. Bu hızlı gitme taktiği ama bunu arkadaşlar sakın şeyde yapmayın yani. Şey yaparken. Bu yüzden rahat bir yandayken çünkü size boşuna puanınızı azaltıyor o zaman. Çünkü atıp atıp gidiyoruz. Yani kupayı birkaç süreliğine almadığımız için. Öl! Çok iyi. Stu oynasana! Ay, Surge! Ya Surge ne yapıyorsun? Ya arkadaşlar sakın randomlarla girmeyin. İnşallah bugün bayağı takipçimiz olacak. Onlarla gireceğiz be. Amin. Bu kadar ben bu ara ne yapıyorum ya? Yok. İyi lan. Kaç. Kaç oğlum. Oğlum kaç. Pustum. Çok iyi. Güzel bir yerim. Hadi lan. Alın şimdi görelim. Hop. Ne oldu? <laughs> Yavaşsın Nani galiba. Nani yavaş ol. Uuu. Koş. Alın şunu ya. Kaçın. Yemin ediyorum sizin yüzünden herkes bana saldırıyor. Kupa bunda diye herkes niye ona saldırıyor? Tamam kupayı alacaksın da kardeş önce bizi öldürün bari. Hop aldım.
İyi gidiyoruz. Yani. Güzel kazandık arkadaşlar. Budur. İyi ya. Bizim takımda baz olmamasına rağmen kazandık. Evet arkadaşlar, hemen yapalım işimizi. 15 litre baz. 15 litre bazımız var öncelikle. Mega kutuyu da yaklaştık. Sonra 45'te geliyor değil mi? Hadi. Aksesuar. Neyse Squeak'e geldi. Squeak yükselebiliyor musun Squeak? Ya of, bu Squeak yükselmiyor. Dükkanda Squeak push da yok. Uf, arkadaşlar bu arada ben elmasına Brawl Pass alacağım. Yes. Yay. Ben arkadaşlar doğuştan kötü bazı çok kötü bir skin olduğu için ben almayacağım onu. Evet arkadaşlar, bugün abone like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.